Penis protezi tedavi seçeneği olarak son seçenektir. Penis protezinin farklı tipleri vardır. Katlanabilir ve pompalı olmak üzere iki farklı başlık altında toplanabilir. Katlanabilir olanlar sürekli serttir. Ameliyatı yaklaşık yarım saat sürer ve sürekli sert olarak kalan protezlerdir. Pompalı protezler ise normal şartlarda sönüktür. İlişkiye gireceği zaman kişi pompası vardır. Pompasına basarak penise sıvı dolar ve penis tam sert hale gelir ve bu şekilde kişi ilişkiye girebilir. Pompalı protezlerin farklı tipleri vardır. İki parçalı veya üç parçalı olan. İki parçalı olanlarda rezervuar dediğimiz yapı yoktur. Yani sıvının depolandığı sadece pompa ve silindirler vardır. Sürekli sert kalanlara göre daha avantajlı olmasına rağmen tamamen sönmemesi sebebiyle de üç parçalılara göre daha dezavantajlıdır. Penis protezleri içerisinde en ideal olan ve doğala en yakın olanı ise 3 parçalı penis protezleridir.